حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لم
Bütün sanat camiasının, milletimizin başı sağ olsun. Sanata hizmeti oldu. Bugün de sevenleri, arkadaşlar olarak herkes burada. Allah ailesine sabır versin efendim.
Hepimizin başı sağ olsun. Çok kıymetli bir değeri yitirdik. İyi bilirdik. Her zaman muhteşem yaşam enerjisiyle, azmiyle, çalışkanlığıyla, hayatı paylaşmasıyla çok iyi bilirdik. Çok kıymetli, çok kıymetlimizdi. 97 yıl. Ne güzel bir ömür. Ne güzel bir hayat. Gıpta edilecek bir hayat yani. İnşallah hepimize böyle güzel bir yaşam nasip olur.
Yani çok önemli bir tiyatro adamını, çok önemli bir ustayı kaybetti Türk tiyatrosu. İster istemez hep aynı şeyleri söylüyorum ama hepimiz için çok büyük bir kayıp. Yetiştirdiği öğrenciler, yarattığı tiyatro adına yarattığı dünya, yani bugün de törende bir kere daha gördüm ki asla unutulmayacak büyük bir ustaydı. Hepimiz için çok büyük bir kayıp ama onun ürettikleriyle, onun mirasıyla Türk tiyatrosundaki gençlere onun bıraktığı ışıkla devam edecek. Hiçbir zaman adı unutulmayacak. Başımız sağ olsun.
طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Okan abi. Okan abi. Okan abi.
Bir kere izledim. Sen gel ayakta.
Abla fazla şey yapmıyorlar.
Allah'ım iyilik versin canım benim.
Nasıl?
Bir tane.